Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mega kutu açacağız. Söz verdiğim gibi otuzuncu kademeye geleceğim dedim. Geldim. Şimdi otuzuncu kademede ee, bu arada ee, söylemeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Bir de zil butonunu açmayı. Tamam. Şimdi öncelikle hesabımız bu. Yeni hesabımız. Kulübümüze neden katılmıyorsunuz arkadaşlar? Bakın kulübümüz kaç kupa? Bayağı bir kupa yani. Ok. Bakın kaç kaç kişi girmiş. Bazı bazı kişiler girmiş yani. Onları seviyorum buradan. Yorumlarına da kalp atarım yani. Ama yorumları yazmışlar, silmişler. O yüzden bakamadım. Mega kutuyu açıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Amin. Bakıyoruz. altı yazdı arkadaşlar. altı. Ne çıkıyor? Hazır mısınız? Bir dakika. Ben göstereceğim size. Bire gelsin mi? Tamam arkadaşlar. Hazır mıyız? Ne çıkıyor? Güzel karakter arkadaşlar. El Primo için like atmayı ve abone olmayı ve zil butonundan tümüne basmayı unutmayın.